Bışar'ın şimdi biraz da hukukçu tarafına bir soru soralım. Evet Bışar, tutuklanmalar oldu biliyorsun bahis skandalında. Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı, Murat Sancak, işte Alassane Ndao, Mehmet Emin Katipoğlu, işte Mert Hakan Yandaş'ın e, üzerinden Er, Ersen Dikmen.
Ersen Dikmen. Abi bir, Metehan Baltacı ile ilgili yirmi yedi tane bahis var iddia edilen.
Bununla ilgili abi son durum nedir?
Metehan Baltacı Mart ayında, bu Mart değil ama bundan üç dört yıl önceki Mart ayında e, kulüpte profesyonel oluyor. A takımda kadroda olmadığı altı maça bahis yapıyor. Kadroda yok. Geri kalan Galatasaray'ın kontratı ama yirmi bir maçta Eyüpspor ve İskenderunspor'da oynarken Galatasaray'a bahis yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla o anda o takımın kendi takımına bahis yapmış olmuyor.
Suç mu bu?
Değil. Kendi takımına bahis yapmış olmuyor zaten abi.
Tamam, suç değil yani.
Suç değil. altı maçla ilgili de kadroda olmadığı için şike yaptığını ispat etmen gerekir ya. Çünkü on birinci maddenin dördüncü altmış iki yirmi iki sayılı kanun on birinci maddesinin dördüncü fıkrasının Ç bendiydi yanlış hatırlamıyorsam. Şike ve bahis yap, hani bahisle ilgili cezalandırma kısmı. Dolayısıyla ben Metehan Baltacı'nın tutuklanmasını doğru bulmuyorum hukuken ve beraat edeceğine inanıyorum. Şu anda avukatlarının bana gönderdiği delillere bakar. İki, Mer- Mert Hakan Yandaş. Arkadaş.
Dur bir dakika, araya gireceğim.
Buyur abi lütfen.
Gazeteci olarak soru soracağım.
Lütfen.
Bilgi almak için soruyorum lütfen.
Tabii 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 tabii.
Şu anda tutuklu yargılanıyorlar.
Evet abi, tutuklu yargılanıyorlar.
Tutuklu yargılanmaları mı sence hukuki olarak doğru değil? Yoksa yargılanma sonunda tutukluluk kararı çıkarsa, hapis kararı çıkarsa mı doğru değil?
Abi Mete, e, bak. Metehan ben şu anda tutuklanmamaları da gerektiğini düşünüyorum.
Ha.
Çünkü günün sonunda ceza alsalar bile üç buçuk, dört yıl, iki buçuk yıl civarı bir ceza alacaklar. Ama kendilerini aklarlarsa ne olacak?
Yattıkları gün boş yere gitmiş olacak.
Boşa gitmiş olacak. Yazık değil mi çocukların futbol hayatları, gelecekleri, hayat, kariyerleri, haysiyetleri suçlu bulunursa cezasını gitsin hapise yatsın.
Ya suçlu bulunurlarsa? Tutuklu yargılanmamaları gerektiğini düşünüyorsun. Doğru mu algılıyorum?
Tutuklu yargılanmamaları gerektiğini düşünüyorum. Bak iki bin yirmi bir e, Mart ayında bu çocuk profesyonel. Kayseri Galatasaray, Kayseri Rize, Galatasaray Karagümrük, Göztepe, Galatasaray, Galatasaray, Trabzon, Antalya, Galatasaray. Bu maçların hiçbirinde Nisan iki bin yirmi bire kadar kadroda yok. Metehan
Bu maçlara ne bahis oynamış belli mi?
kazanır.
Galatasaray kazanır.
Ve evet.
Yani karşı tarafa değil yani.
Bir de çok ufak çok ufak rakamlar bir de olması lazım ya.
Değil, yok. Çok ufak rakamlar.
elli T L, yüz T L falan.
Abi mesela Galatasaray Manchester United maçını oynamış. O sırada Galatasaray'da değil.
Ya onu oynamış, onu hatırladım.
Galatasaray Manchester United maçını Galatasaray kazanır mı?
Eyüp, evet. Eyüpspor da o sırada.
Ha bunda ne var ki abi?
O sırada Eyüpspor'da abi. Durumu abi.
Peki bunda ne var ki acaba? Yani
Ben, ben işte bunu doğru... Bu arada bahislerin çoğu kaybedilmiş.
Kaybetmiş.
Evet, çoğu kaybetmiş.
Hani maç fixlemek dediğimiz şey ya, sonuç
Kazanç
E, e,
kazanç sağlaman için yapılır ya.
sağlaması lazım.
hepsi kayıp.
Kayıp var burada. Şimdi bir diğeri abi, Metehan'ı kapattık mı?
Tamam.
Kapattım.
Mert Hakan'a gelelim.
Mert Hakan Yandaş.
Bir de onunla ilgili WhatsApp yazışmaları da vardı Bışar.
Abi bir. Bir abi.
Gördün mü sen WhatsApp yazışmalarını?
Hangisini diyorsun abi? Şey mi? Cenk'le olanları mı diyorsun?
Cenk, İrfan Can Kahveci.
Abi kumar oynamışlar. Kabahatler kanunu gereği doksan bin liradan seksen dokuz bin liradan üç yüz yirmi beş bin liraya kadar para cezası bu.
Mert Hakan Yandaş diyor ki bütün bütün tesise söyledim diyor oynamaları gerektiğini.
Tam kumar abi.
Bodrum Bodrum'un maçı. Bodrum beş nokta altmış oranmış. Para istemiş beş bin T L. Abi beş bin atar mısın? Basayım ya, basayım yarın atarım. Ne yollaması? Bir sürü borcumuz var. Ya önemli değil, Bodrum'a basacağım çevirir diye gönderdim demiş. altı nokta yetmiş oran, bağırdım tesiste oynayın kazanın diye demiş.
Tam bu ne?
Kazanmış mı peki bu? Ne maçı bu?
Tam ne abi? Bodrum maçı ne?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum, bilmiyorum ne o hangi maç oldu belli değil ki.
Abi bu, burada bir. Mesela burada bahis oynadığını görüyoruz.
Evet.
Bence de diyelim ki bahis oynadı. Tamam. Evet abi bahis oynadı. Eren Elmalı da oynamış. Şimdi mesela İsmail Yüksek kuponu var ya. Mert Hakan Yandaş'ın.
Tabii o da var.
Abi İsmail Yüksek kuponunda başka beş tane daha bahis var. Slavia Prag Fenerbahçe maçı. İsmail Yüksek sarı kart görür. O bahisi tutturuyor. <coughs> Ama kupon yatıyor. seksen sekiz T L'lik kupon. Kupon yatıyor abi. Mert Hakan Yandaş bugüne kadar sekiz yüz bin lira zarar ediyor.
Bu işte.
Şey sekiz yüz bin lira kazanıyor. beş nokta iki milyon zarar ediyor.
Uf.
beş nokta iki milyon zararı var. sekiz yüz bin lira bugüne kadar geliri var. Yani gelir değil.
Kazanmış, kaybetmiş.
Kaybetmiş. Ka- ka- kaybetme dengesi altı milyonluk bir hacim var. beş nokta iki milyon içeride. Mert Hakan da değil bu arada. İddia, Mert Hakan'ın iddiası şey Ersen Dikmen ben oynamadım. Hiç oynamadım diyor Mert Hakan. Mert Hakan benimle bu, bu işin benimle alakası yok.
Ama WhatsApp yazışma, bu WhatsApp yazışmalarında da oynadığı net olarak gözüküyor.
Ersen Dikmen oynadı diyor. Bu doğru mu değil mi bilmiyorum. Bu detayı kaçırmışım, özür diliyorum. Ama ben olsam Mert Hakan'ın yerinde bu kadar delil varken ben bahis oynamadım de- demem. Oynadım evet. Ama şike yapmadım.
O daha doğru bir şey.
Şike yapmadım. Evet bahis oynadım. Kendi maçıma da oynadım.
Bahis. Peki leg, yani şimdi şöyle bak bir şey söyleyeceğim. Bir, illegal bahis oynamak kabahat.
Kabahat.
Yasal bahis oynamak suç değil.
Suç değil, normal bir şey.
Hukuki olarak soruyorum.
Evet.
Futbolcunun yasal bahis oynaması hukuki olarak
Futbolcunun yasa disiplin talimatında ceza
futbol deme, futbolu değil. Ceza kanununda
kendi maçını oynamadıysa hiçbir sıkıntısı yok.
oynamadığı, kendi maçı, yani kendisinin oynadığı bir maça mı, oynamadığı mı?
Kendi maçını oynamadıysa. Ke- kendi takımının maçına.
Yani o maçta oynamasa
Bence sıkıntı yok. İşte orada başlıyor hukuki mülahazalar.
ha.
Başsavcılık diyor ki sen Galatasaray'ın futbolcususun.
Peki bir şey sor.
Eyüp'le e, İskenderun'da o sırada olman önemli değil kiralık olarak.
Pe
Ben iddia ediyorum ki yargılamada diyecekler ki hayır kardeşim yirmi yedi tane bahis yok. altı tane var.
Hı.
Ve o altı tane de hatta kadroya da girmediğine göre sahaya, sağ sonucunu etki etmemişsin. Ve galiba kazanç da yok. Maçı hani sonucu etki etmediğin ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bence bence beraat edecek. Hem Metehan hem Mert Hakan.
Peki üçüncü soruya geliyorum.
Buyur abi.
Mert Hakan'la İrfan Can'ın bazı fotoğrafları çıktı.
E sana demiyorum. Genel olarak kamuoyuna diyorum E diye. E abi.
Ee, neydi o?
Kumar oynuyor.
Slot.
Tamam e kumar oynuyor abi.
Kumar oynuyorlar. Bu suç mu? Suç mu?
Değil.
Kabahat mi?
Kabahat.
Bu da mı kabahat?
Kabahat.
Oynamak da kabahat.
Oynamak da kabahat.
Yani illegal bahis veya illegal sitelerde kumar oynamak kabahat.
Kabahat abi. Kabahat.
Ben insanları bilgilendirmek için soruyorum bunları.
Ben anlıyorum. Ben de bak bak.
Ha yani çünkü insanlarda ya şimdi o kadar çok, şimdi bir sürü örnek var etrafımızda.
Renk fa... Abi.
Söylemeye de çekiniyoruz.
Abi. Ben aa buna mukabil Murat Sancak bir küsür milyar anormal bir para hareketi var abi. Milyar.
Ve kulüp başkanı değil mi abi herif?
Abi bilmiyorum. Yani do, onun dosyasını ayrı değerlendirmek lazım. Ankara Spor, Nazilli Spor ayrı değerlendirmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Abi ama mesela Mert Hakan, bir de Metehan'da şöyle bir şey oluyor. Önce serbestsin diyorlar. Çocuk bir seviniyor falan filan. Sonra serbest olmadığı çıkıyor ortaya. Üzücü anlar da var yani.
Oo ne diyorsun ya?
Çok dramatik anlar var yani. Öyle bir dedikodu dönüyor Metehan serbest kalanlar arasında diye. Yıkılıyor falan çocuk. Allah mutlu etsin. Mutlu günlerde buluştursun. Özür diliyorum. İnşallah hepsini.
Amin.
Yani zor. Çok zor.
Bışar, Ahmet Çakar'la ilgili bir gelişme var mı?
Bir gelişme yok abi. Ahmet Çakar da şu anda serbest durumda. Bakalım ne olacak göreceğiz.
O da sağlığına kavuşunca ifade vermeye gidecek.
Bu hafta ifadeye verecek. İfade verecek diye ama
Bak Hasan Basri Akdemir yazmış. Demiş ki Samet Bey bir Haber T V'de daha operasyonların geleceğini anlatacağım, anons eder misin demiş Hasan Basri.
Hasan Basri, ben uykusuzluktan ölüyorum. Sen ne uyumuyorsun kardeşim? Hasan Basri arkadaşlar logoyu verin, linki koymamışız.
Verin bakalım. Daha konu var, daha konu var, konuşacağız.
Hiç olmadı.
Daha konularımız var abi. Var. Devam, devam ediyoruz. Verin abi bir Haber T V.
Ver bir Haber T V. Arkadaşlar her gün
Ben buradan çocuğu okula götürmeye giderim herhalde.
öğlen on ikide, her gün öğlen on
Abi yapacak bir şey yok. Normalde
Bir yemek ısmarlarsın, çorba falan.
ikide
normalde bizim iki saat abi yayınlarımız.
her gün öğlen on ikide Bir Haber T V'de buluşalım arkadaşlar.
Tabii canım.
Bir Haber T V sizin kanalınız. B T V'ye abone olduğunuz gibi
Evet, izlenmeler artıyor, aboneler artıyor. Bir haber. Yüklenelim bir haber beyler.
Bir Haber, ben gündüz haber kuşağı demek istiyorum. Her gün öğlen on ikide Hasan Basri Akdemir ile beraberiz. Lifestyle, haberler, güncel gündem, tamam mı? Yakın gündem. Abi o yüzden burası futbol ama futbol dışı gündem konuşmak istiyorum. Merak ediyorum, öğrenmek istiyorum, dinlemek istiyorum. Her şey var. Bir Haber T V. Öğlen on iki. Başlıyoruz, bir de bitiriyoruz.
Şu Kazımcan'ın tepkisini versenize. Beyler.
Ee, Kazımcan, Metehan Baltacı. Şimdi <laughs> Metehan Baltacı ile Emirhan Beyazıt ismi, o da herhalde futbolcu. İşte şu ne olur bu olur. Kazımcan da aradan diyor ki ya şu iddiayı bırakın. <laughs>
Helal olsun.
Bir dakika, ben bu konuşmayı görmedim ya.
Diyor, dolandıracağım demiş, anlamadım.
Dolandıracağım mı?
Ee, ha.
Bu maç bir takım lehine iki bir biter Meto.
Ama Real mi olur Bayern mi olur bilemedim demiş Emirhan.
Ama
Kazımcan demiş ki ya şu iddiayı bırakın demiş.
şu iddiayı bırak.
Sinkaflı bir cümle de söylemiş.
Abi Real iyice kapanır. En fazla sıfır iki biter.
Gerçi zehirli otu attık sinkaf.
Zehirli oku attık.
Kazımcan kahraman ilan edildi. <laughs> Vallahi bütün Twitter Kazımcan'ı konuşuyordu.
<coughs> Vallahi bu nasıl bir yazışma abi ya?
Ne diyelim ha?
WhatsApp dökümleri işte abi.
Arkadaşlar arasında yazışma duruyor. Bir şey söyleyeceğim.
Ee, şeyi getirelim.
Bu WhatsApp şimdi hani WhatsApp yazışmalarına ulaşılamıyordu.
Logo abi bu.
Şifreyi veriyor ya.
Şifreyi vermiş telefonu.
Ha, kendi telefonu.
Bak mesela abi bak mesela bir kişiyi niye tutuklarsın esasen?
Buna ulaşırsın.
Ya çok yüksek bir cezası olur.
Hı.
Kaçma şüphesi vardır. Delilleri karartma şüphesi. Şimdi deliller elinde. Mert Hakan'ı tesis al, şey, eve gidiyorlar almaya. Mert Hakan gece tesislerde kalmış. Mert Hakan'a diyorlar ki gel, gelir misin, evinde bir durum var. İfade vereceksin. Mert Hakan çıkıp geliyor. Adam kaçmıyorsa niye tutukluyorsun? Bence tutuklamamalısın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bak kaçsa kaçıp güçlecek gelmese falan şifreyi istiyorlar, şifreyi veriyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Abi bak Mert Hakan'la ne kadar herhalde o da beni çok sevdiğini düşünmüyorum. <laughs> Ben de onu çok seviyorum. Anasını satayım. Yani o kadar herifi savunmak durumunda kaldık ya.
Seni sever bu saatten sonra.
Hakikaten çok enteresan bir dünya ya.
Seni sever sever.
Abi bakın, benim her türlü şeye rağmen ilk an itibariyle söylediğim şey masumiyet karinesi. Ne olur yalvarıyorum daha hiç kimseye. Ya Ahmet Çakar'ın varlığı gerçekten yani sineği hala burada abi.
Evet, Ahmet Çakar'ı soracaktım. Bışar.
Abi konuştuk, Ahmet Çakar inşallah serbest kalır tamam. Şu anda serbest inşallah başına bir sıkıntı gelmez.
Hepsi gibi ya, hepsi gibi.
Hepsi gibi. Şimdi ben Ahmet Çakar'ın ifadesinde ne sorular vardı bilmediğim için bir şey diyemiyorum.